Arkadaşlar tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derslerde biz ne yapmıştık aslında? Son iki derste aslında gidip ayrık model tabanında aslında bir M C K sisteminin modelini elde etmiştik. <clears throat> Şimdi bizim ne yapmamız gerekiyor aslında bunu? Matlab'de ve Python'da aslında bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. O yüzden ben gidiyorum öncelikle bir şöyle Matlab'e geliyorum. Şuraya yeni bir script oluşturuyorum. Bu scriptimi aslında ne için kullanacağım? Matlab'in önce kendi solver'larını kullanarak aslında bu sistemin gerçekten modelini ben çıkarabiliyor muyum, çıkaramıyor muyum bir onu test edeceğim. Çünkü şu ana kadarki çalışmalarımızda hep ne yaptık? Önce Matlab'in kendi tool'larını kullandık. Sonra biz bunu gerçekten gömülü bir sistemde nasıl uygularız, nasıl modelleriz? Onların hepsinin kodlarını tek tek yazdık arkadaşlar. Ve yine ben aynı şekilde aslında Matlab'in önce kendi tool'larını script şeklinde yazıp uygulamaya çalışacağım. Şimdi geliyorum buna. Şöyle diyeyim, bir Matlab O D diyeyim buraya. Şöyle geliyorum. İki tane yorum satırı atıyorum her zamanki gibi. Şöyle Matlab O D M C K Jacobian yazıyorum buraya. Belirtmek adına. Geliyorum. Bunu alıyorum. Hı. Şimdi bakın buraya geldiğimde clear all yazacağım. Close all ve C L C yazayım. Her döngüde aslında hem ekranı temizlesin, hem figürleri temizlesin, hem de benim neyimi temizlesin, workspace'imi temizlesin arkadaşlar. <clears throat> Buraya geldikten sonra benim kullanacağım fonksiyon nasıl bir fonksiyondu? O D dört beş diye bir fonksiyonum vardı benim. Bu ne yapıyordu aslında? Bu Taylor Expansion açılmış formlarda gidip solver'ları bu forward, backward ya da centered difference yapmak yerine özel bir kuralla aslında bunları kendi itere ediyordu. Matlab kendi içerisinde. Bakın biz en basit modlarını kullanıyoruz sadece. Centered, forward ya da backward'ı kullanıyoruz. Ancak bu işin içine girdiğinizde solver'ların birbirinden çok farklı olduğunu göreceksiniz. Örneğin Runge-Kutta ya da Euler metodu var mesela. Bunların hepsini sırasıyla kullandığınızda, uyguladığınızda aslında bunların bir tane olmadığını ama centered, forward ve backward'dan hepsinin türediğini çok net bir şekilde göreceksiniz. Bu ne? Bu Taylor Expansion'da açılmış o ayrık formun gerçekten daha iyi bir şekilde fit edebilmesi için aslında kullanılan, yazılan bir program I D'si. <clears throat> Yani O D dört beş aslında Matlab'in bize tanımladığı şahane bir fonksiyon. Şimdi bakın bu O D dört beşten ben ne alıyordum? Bir zaman parametresini, bir de benim gerçekten sistemden dönen parametrelerimi alıyordum. O D dört beşin içine benim ne yapmam gerekiyordu? Bir tane sistemin formunu veren gerçekten bir fonksiyon tanımlamam ve bu fonksiyonu her döngüde bir kez çağırmam gerekiyordu. Fonksiyondan kastım şu, burada bir script yazıyoruz ya. Biz bu O D dört beşin içine o script'in adresini veriyoruz. Yani ismini veriyoruz. O script'in içinde hangi form varsa onu belli bir t zamanında, belli bir adımda bizim için üretiyordu. Şimdi ben bunları daha önceki derslerimde anlattım ama bu dersten başlayarak izlemek isteyen kişiler için de aslında böyle kısa tekrarlar geçiyorum hep arkadaşlar. Ya da unutmuş olabiliyorsunuz bunları. O yüzden. Şöyle geliyorum bir M C K O D F C N diye bir fonksiyon tanımlıyorum. Bakın buradaki at aslında onun gerçekten bir script ismi olduğunu söylüyor. C'de aslında siz bunu adres olarak görürsünüz arkadaşlar. Yani onu niteleyen olarak görüyoruz. Bu bilgiyi de vermek istedim size. Şimdi <clears throat> bizim burada verdiğimiz işlemlerde ilk ne veriyorduk? Biz zaman aralığını veriyorduk. Sıfırdan beşinci saniyeye kadar itere etsin, bu sistemi çalıştırsın. Ve ilk koşulda da sıfıra sıfır değerlerine sahip olsun. E bu bir solver olduğu için bunun işte zaman adımı ya da atıyorum hata error toleransları ya da gerçekten bizim burada absolute toleransımız, error toleransımız, max step'imiz, bizim bunları vermemiz gerektiği için bir options diye bir ifade buraya tanımlıyorum. Ve bu options'ı O D set denen bir fonksiyon var. Onunla set ediyorum arkadaşlar. Şimdi bizim relative toleransımız burada. Yani adımdan adıma geçerken ki hata değerimiz bir e eksi sekiz olsun. Bu relative tolerans aslında şöyle yapıyor. İki nokta arasında spline çiziyor. Bu spline'in gerçekten bu ayrık noktalar arasındaki hatasını minimize etmeye çalışıyor. Ya bununla alakalı detaylı bir şey anlatmayacağım size. Çünkü bu advanced matematiğe giriyor aslında burada. Aslında o kadar advanced değil ama gerçekten bunların prooflarını yapmak falan Taylor'ı ikinci, üçüncü, dördüncü derecede açmak anlamına geliyor. O yüzden sadece bilginiz olsun. Bunlar ne kadar düşük olursa sizin sisteminiz o kadar stabil çalışır arkadaşlar. <clears throat> Absolute toleransımız var. A B S tol. Bunu da bir e eksi on yapıyorum şu anda. Bu değerler bakın sallama. Sizin uygulamalarınızda siz bunu değiştirebilirsiniz. Ben hatayı çok küçük yapmaya çalışıyorum. Ve üçüncü olarak da max step tanımlıyorum buraya bir tane. Bu max step'in amacı ne? Aslında bizim ayrık modelimiz o modelin içerisinde farklı D T değerlerinde çözülebiliyor. Aslında bunu biz de çözebiliyoruz ama Matlab bunu kendi içinde optimize etmiş. O yüzden ben buraya bir D T giriyorum ve bu D T'nin, max step'in belli bir değerin üstüne çıkmamasını istiyorum. bir eksi dördün altında bunu çözdürsün zor noktalarda ama bir eksi dördün hiçbir zaman için D T burada üstüne çıkmasın diyorum. Yani örnekleme zamanı. Şimdi bakın ben bunları yaptıktan sonra ne yapacağım? Gideceğim burada. Çok basit bir şekilde şöyle gireceğim. Bir plot diyeceğim. T'ye Z'yi çizdireceğim. Bu plot çizdirirken şöyle bir figür atayım buraya. Grid on diyeyim. Aynı şekilde legend diyorum buraya. İlk değerim pozisyondu. İkinci değerim hızdı. Pos vel değerini buraya yazacağım. Şimdi bakın bu bizim temel ana çalıştırma fonksiyonumuz. Yani bizim aslında bu script'teki G U I'miz olacak. G U I'den kastım ne? Biz bu fonksiyonu kullanarak bizim main function'ımız bu olarak, bakın şu fonksiyon olarak gideceğiz. Diğer fonksiyonları çağıracağız. O yüzden bakın benim ne yapmam gerekiyor? Şu fonksiyonu da tanımlamam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden geliyorum buraya. Bir tane daha fonksiyon açıyorum.
Onu da şöyle yapıyorum. M C K O D function olarak burada tanımlıyorum. Şimdi bakın, benim bunu function olarak tanımlamam için, yani script'in içine parametre geçebilmem için Matlab'de ne yapmam lazım? Function demem lazım. D Z D T döndürsün bu. Yani bizim dinamiğimizi döndürecek ya bu. Hani şurada yazmıştım ya ben. Z dot eşittir A Z çarpı B F yazmıştım ya. Bunun da aynısını bakın burada ne yapacağım? D Z D T değerlerinde aslında çıkarmaya çalışacağım. Şimdi function of D Z D T diyorum buraya. Bunlardan aslında ki amacım neydi? Z'yi aslında X ve X dot'ı kapsayacak şekilde tanımlamıştım. O yüzden geliyorum buraya, fonksiyonun ismini yazıyorum. M C K O D F C N. Buraya bir zaman parametresi, bir de Z parametresi ekliyorum. Ve end'i koyuyorum. Şimdi benim fonksiyonum bu olacak. Şimdi benim buraya yazacağım ifadelerin içerisinde ben neyi döndürmem gerekiyor? D Z D T'nin içerisinde bir matris şeklinde. <clears throat> Eğer ki benim sistemimin ifadesi, bakın buraya geliyorum. Z bir dot'ım Z iki ise, Z iki dot'ımsa bir bölü M çarpı F eksi C F eksi K F ise buraya geliyorum. Z'nin ikinci parametresini birinci türevde döndür. Çünkü Z bir dot eşittir Z iki idi. Aynı şekilde aşağıya da geliyorum. F eksi C F diye bir şey tanımlıyorum. Eksi K F diye bir şey tanımlıyorum ve M'e bölüyorum. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Buradaki D Z D T'yi bulduğum için aslında bu fonksiyonu ben hep O D dört beşin içine verdiğimde bu fonksiyon bana hep neyi döndürecek? Bir sonraki değerinde bu sistemin dinamiği ne olacak? Yani sıfır ile beş saniye arasında şu dinamiği benim için oluşturacak. <clears throat> Şimdi bakın, benim burada tanımlamam gereken şeyler var. Force için buraya geliyorum. F'e yüz Newton yapıyorum şimdi. <clears throat> Bu tamamen sallama. Yani modelin çalıştığını görmek adına aslında ben burada F'i bu şekilde giriyorum. Nonlinear terimlerim vardı benim burada. Gerçek sistemimde. K F'i nasıl tanımlamıştık? <clears throat> A çarpı bir eksi eksponansiyel eksi C çarpı X olarak tanımlamıştık. Bakın dikkat edin, buraya C yazdım. Bu C'yi yazmamın sebebi şu. Gerçekten bu sistemle benim bir önceki continuous sisteminde yaptığım değerler doğru mu çalışıyor, yanlış çalışıyor, onu test etmek için yaptım. Yoksa ben ne yapacağım burada? Bakın <clears throat> şuraya baktığımda benim çıkardığım formun içerisinde eksponansiyelin yanında bakın herhangi bir katsayı değeri yok arkadaşlar. Ama sadece ben bunu niçin yapıyorum? Gerçekten bizim Simulink'te aldığımız sonuçlarla buradaki modelin continuous çözümleri aynı mı değil mi onu bulmak için bu şekilde tanımlıyorum. Aynı şekilde C F diyorum buraya. C sıfır çarpı bir parantez içerisinde. Ee, şöyle yapacağız. Eksponansiyel B çarpı x dot diyorum.
Eksi exp eksi b çarpı x dot diyorum. Aynı şekilde bakın bölü diyorum burada. Bölünün yanında da eksponansiyel b çarpı x dot diyorum. Artı eksponansiyel eksi b çarpı x dot diyorum arkadaşlar. Bu da C sıfırın değerini, b'nin değerini falan hepsini aslında benim ne yapmam gerekiyor? Sırasıyla vermem gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> O yüzden bakın buraya geliyorum. Şöyle function definition diyorum buraya. Definition variables diyorum buraya. C sıfırım neydi? yirmi idi. A'm iki yüzdü. B değerim sıfır nokta iki idi. C değerim sıfır nokta birdi. M değerim beşti. <clears throat> Şimdi bizim burada girmediğimiz bir şey kaldı mı? Aslında kalmadı. O yüzden bakın ben ne yapıyorum? Bunu aşağıya alıyorum. Şöyle geliyorum. Öyle. Heh. Matlab O D E'yi tekrardan açıyorum. Bunu çalıştırdığımda artık sistemin simülasyon sonuçlarını bana göstermesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben bunu çalıştırdığımda hata verdi. Ha, bu değişkenleri tanımlamadığım için tabi burada hata yarattı. Onun için de geliyorum şöyle buraya. Bunu kapıyorum. Buraya geliyorum. Bakın x ve x dot'ı burada biz tanımlamadık. States diyorum buraya. X nereden gelecek? Z bir birden gelecek. X dot'sa Z iki bir değerinden gelecek arkadaşlar. Şimdi bunu tekrardan kapatıyorum. Buraya geliyorum. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda arkadaşlar bakın yüz değerini verdiğimde aynı bu bizim Simulink'te tasarladığımız continuous sistem gibi Matlab'in O D E'si bu işlemlerin hepsini sırasıyla ve gerçekten düzgün bir şekilde yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın bu tabi Matlab'in O D E'si. Bizim ne yapmamız gerekiyor burada? Centered, forward ya da backward olarak aslında bizim bunları incelememiz gerekiyor. Bir sonraki derste de arkadaşlar aslında ben bunu kendim yapmak isteseydim ayrık modeliyle birlikte bunu nasıl yapacaktım? Onun çözümünü size Matlab üzerinde göstereceğim arkadaşlar.